Kendi aralarında milliyetçilik yapıyorlar.
Alışverişlerini kendi aralarında yapıyorlar. İstihdamlarını kendi aralarında sağlıyorlar. Kendi bölgelerinden de kolay kolay çıkmıyorlar.
Kavga çıkıyor. Türklerle Suriyeliler kavga ediyor. Yani biz araya girmek zorunda kalıyoruz.
Suriyeli mahallesine girersiniz ki rahatsız olursunuz, yürüyemezsiniz bile bir eşiniz ya da kızınız tek başına çıktığı zaman yani imkansız oradan geçmesi.
Biz evden okula yürüyerek gider gelirdik. Ama maalesef şimdi biz bu zamanda çocuklarımıza güvenip de sokağa salamıyoruz ister istemez. Kavgalar, dövüşler var bu tacizden dolayı.
Yani öyle sıkıntılar oluyor yani. Birçok zaman oluyor.
Bizim korkumuz yok.
Burası Hatay, Antakya. Herkes herkesi tanır.
Mesela seçim dönemi bile gidiyorsunuz oy vermeye. Aynı mahallede yani yaşadığınızı biliyorsunuz oraya oy vermeye gelen insanlarla ama hiçbirinin yüzünü görmemişsiniz. Yani çok sokağa da çıkmıyorlar. Kendi gettolarında gezerler. 20 sene sonra söz sahibi bir topluluk olacakları kesin ama bazı ilçelerde de ciddi sorunlar var.
Peki siz Suriyeli çalıştırıyor musunuz?
Çalıştırıyoruz.
Sevgili Hataylılar, Türkiye'nin en büyük sorunu aynı zamanda Hatay'ın en büyük sorunu. Yani Hatay'ı adeta işgal altına alan sığınmacı ve kaçaklar. Şehrinizde yüz binlerce ve yüz binlerce sığınmacı ve kaçak var. Resmi rakamlara inanırsanız 400, gayri resmi 700 bine kadar yükseliyor. Eğer böyle devam ederse hem Türkiye'nin hem Hatay'ın geleceği karanlık olur. Ekonomiyi düzeltiriz. Evet, çok ağır bir ekonomik kriz yaşıyoruz ama çalışkan bir halkımız var. Güçlü bir irademiz var ekonomiyi kalkındırmak için. Yeter ki yanlış yapmayalım. Verimli topraklarımız var. Ama nüfus dengeleri değiştiği zaman bunu düzeltmek mümkün olmuyor. Ve Hatay bu konuda en hassas ilimiz. Biz Hatay'da barışın, huzurun, kardeşliğin devam etmesini istiyoruz. Bunun için de misafirlerimizin artık vatanlarına geri dönmesinin zamanı geldi. Biz Zafer Partisi olarak size söz veriyoruz. Diğer partiler gibi değiliz. Arzu edenler, canı isteyenler, gönüllüler geri dönecek demiyoruz. Hepsi geri dönecek diyoruz. Bunu gerçekleştirmemiz için 2023 seçimlerinde sizden destek istiyoruz. Eğer diyorsanız ki Hatay'da kalmaya devam edebilirler, bizim için sorun yok. O zaman oyunuzu AK Parti'ye verin, Cumhuriyet Halk Partisi'ne verin, diğerlerine verin. Ama diyorsanız ki yeter artık. Herkes vatanına dönsün, biz de Hatay'da huzur içinde yaşayalım. O zaman oy vereceğiniz bir tek parti var. O da Zafer Partisi. Sevgili Hataylılar, hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.